Bir hafta önce Başkan Idriss Déby Itno'nun ölümünden sonra iktidara gelen cuntaya karşı Salı günü aralıklı protestolarda en az 5 kişi öldürüldü. Rejimin yeni diktatörü General Mahamat Idriss Déby, öğlen saatlerinde televizyonda yayınlanan bir konuşmada 18 aylık geçiş döneminde kapsayıcı bir ulusal diyalog düzenleme sözü verdi. Bu General Mahamat Idriss Déby bir hafta önce öldürülen başkanın oğluydu. Babası öldükten sonra onun yerine Mahamat atanmıştı. Çad'ın yeni cumhurbaşkanı, Çad terörizmle mücadelede yerini korumaya ve sorumluluklarını üstlenmeye devam edecek ve tüm uluslararası taahhütlere saygı duyacaktır dedi. Ölen Cumhurbaşkanının oğlu bu açıklamada gösterilerden bir kez bile bahsetmedi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ülkedeki baskıyı en güçlü şekilde kınadı ve barışçıl, demokratik ve kapsayıcı bir geçiş dönemi çağrısında bulundu. Ayrıca belirtmek gerekir ki Emmanuel Macron Cuma günü Déby'nin cenazesine katılan tek Batı devlet başkanı olmuştu. Şunu da belirtelim, Fransa Çad ile sıkı ilişki içinde. Son olarak Salı günü ülkenin batısındaki Çad Gölü bölgesinde bir ordu mevzisine cihatçıların düzenlediği saldırıda en az 12 Çad askeri öldürülmüştü. Çad'da durum bu şekilde.